Sür Gidelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mondial Xtreme Max 200'e koruma demiri <laughs> monteleyeceğiz. <laughs> Dursana lan şöyle. Neyse, ne diyorduk? <laughs> Kamera düştü. <coughs> Xtreme Max 200'e koruma demiri takmayı deneyeceğiz. Bu koruma demiri neydi ismi? TK03 müydü? Şöyle iki tane boru çıktı. Bu koruma demiri TK03, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi ama neyse, açıklamalar kısmına ben linkini bırakırım. Şurada bir vida geliyor. İki tane saplama burada geliyor. Şöyle iki tane demir boru var. Başka da bir şey görünmüyor. Şöyle. Açıklamalar kısmına ben bunun linkini bırakacağım. Hangi motorun hangi markasının unuttum yani açıkçası. Neyse, onu link bırakırım açıklamalara. Gelen bunlar. Şunların ucu nerede? Tamam. Buraya vidayı biz mi uyduracağız? Neyse, demek ki biz uyduracağız. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. Şöyle bir tane de üstünde geliyor. Şundan iki tane daha olması lazım. Eksik. Tamam, üçü de standartmış. Şimdi çekelim makineyi. Şimdi ben özellikle bu şekilde kavisli tercih ettim. Normalde böyle benim diğer motorda olduğu gibi şu şekilde olanı da var. Ama ben böyle kavisli olanını tercih ettim. Bir de getirelim bakalım. Şöyle. Şu kısımlar biraz açacağız gibi görünüyor. Onları eğeriz. Dışa doğru biraz ama bu çamurluk.
Çamurluğu çıkarmamız gerekiyor. Şimdi bu kornayı yakın göstereyim. Bu korna demire engel oluyor şöyle. Şu vidayı buradan çıkaracağım. Şu kornayı arkadan takmayı deneyeceğim. Belki de ters çeviririm. Taktıktan sonra bir daha gösteririm. Korna birazcık sıkıntı çıkardı. Şöyle kapının girişine geldim. Orası hiç hava almıyordu. Şimdi buraya bir tane parça keseceğim. Ne yapacağımı göstereyim. Şu kısmı şuraya yapıştıracağım. Şuradan vidaları sallayacağım içeriye. Arka taraftan da tam şuna benzer bir şey keseceğim. Delik açacağım. Arkadan onunla vidalayacağım. Buraya yapışacak şu şekilde. En azından plan öyle. Abi kumpas vardı. Kumpası bulamadım. Lazım olmadığı zaman hep buralarda sürünür. Ne zamanki malzemeye ihtiyacım oldu. Gene her şey gitmiş yukarıya. Mermer ocağına galiba. Neyse. Şimdi şurası kaç? Delikten deliğe 10 santim. O zaman Çamurluk harika denk geldi ya. Yani hiçbir sürtme, dokunma, hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, montaj işimiz bitti. Şöyle bir göstereyim nasıl olmuş. Özellikle böyle kavisli seçtim ben. Hangi markanın koruma demiri olduğunu ben unuttum onu. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Şu şekilde şöyle kavisli. Şimdi ne yaptık? Şöyle göstereyim. Şurada iki tane motor tutan vidalar var. Alttaki kısma denk geldi. Bunları biraz açtım. Zaten yumuşak da bir demir. Şöyle esnetim, bu açılıyor. Şu iki vidanın alttaki olanla taktık. Bir tane parça kestim. Parçayı ya bu şekilde Bu kadar bir parça oraya göre. İki de pul attım. Buradan vidaladım. Şöyle taraftan iki tane vida saldım. Şaseye sabitledim. Bayağı da zımba gibi oldu. Bence oldukça başarılı oldu. Cuk oturdu. Buralar toz. Onları şöyle bir daha göstereyim. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açın ki bir sonraki videodan anında haberdar olasınız. Hadi kendinize iyi bakın.